Arkadaşlar merhaba. Sizinle Bosch seri altı ya da M A M seri altı serisi hakkında deneyimlerimi paylaşacağım. Ee, kutu içinden çıkan aparatları mutfak şefi kendisi, ee, bir tane çelik haznesi, çırpma teli, yoğurma aparatı, spatulalı çırpma aparatı ve bir adet kapak. Ee, seri altıda e, şöyle bir özellik yapmışlar. Üst tarafında bir e, tartı kısmı var. E, şurada basma düğmesi var. Aparatın kafasını yukarıya kaldıran. İsterseniz aşağıya indirip üst tarafına ekstradan gelecek olan mikserler vesaire vesaire diğer aparatlar için takılabilecek bir kısım var. Ama sanırım daha bu kısımlar Türkiye'ye gelmedi. Sadece Türkiye'deki satışında bu üç aparatı veriyorlar. Size yakından tarif edecek olursam ilk başta isterseniz haznemizi takalım. Haznenin takımı çok basit. Oturtulup şu şekilde küçük bir tık sesiyle oturuyor. Haznenin diğerlerinden şöyle bir farkı var. Bilmiyorum videoda çıkıyor mu ama şurada bir yükseklik var. Tabanda belli olmuyor. Şurada bir yükseklik var. Bu yükseklik buralarda biriken, mesela kek yağı hamur yoğuruyorsunuz ya da e, poğaça hamuru yoğuruyorsunuz. Şu diplerde biriken unların engelliyor. Onu da bilahare size videolarda gösteririz. Aparat takımı çok basit. Şu şekilde oturma sesiyle oturup şu üstteki düğmesine bastığınız zaman ayrılıyor. Yine düğmesine basıp yerine oturuyoruz. Ekrana gelecek olursak, ekran dokunmatik. Yan tarafında da e, devir hızları gözüküyor. Yaklaşık yedi devir hızında çalışıyor. Onları şimdi biraz sonra göstereceğim size. Tartı bölümü var. Dediğim gibi üst bölümünde e, tartı var. İsterseniz çok basit göstereyim. Tartıya basıp tarttığınızda çok rahat bir şekilde tartıyor. Geri tuşuyla ayrılıyoruz. Şimdi ilk önce içindekiler kısmına gelelim. Tartı, sensör, blender. Blender dediğim gibi şu arkadaki aparat için.
Aksesuar ipuçları, yani bu aksesuarlar hakkında bilgiler veriyor. Ayarlar bölümü. Burada dilini, aksesuarlar hakkında ve sesini değişik seçimler yaptırılabiliyor. Zamanlayıcı var. İsterseniz kendi kendine zamanlayıp ona göre şey yapabiliyorsunuz. Yani kendi istediğiniz zaman durmasını sağlayabiliyorsunuz. Sensörün içeriğine gelecek olursak burada krema, yumurta beyazı, mayalı hamur, kek karışımı, tart hamuru, makarna hamuru gibi seçenekleri var. Mesela siz kremayı seçtiniz. Kremayı seçtiğinizde ok diyorum. Mesela taze krema mı, bitki bazlı mı, laktozsuz mu, bunların seçeneği var. Mesela taze krema dedik. Kaç milimlik olduğunu ölçüyoruz. Bakın size hangi aparatı takması gerektiğini söylüyor. Ok dediğinizde siz sadece istediği konuma getiriyorsunuz. Evet, böyle bir uyarı verdiği zaman şunu kontrol etmeniz lazım. Başka yerde kapaklar kapanmamış olabilir. Ok diyoruz. Tekrar başa alıyorum. Siz sadece bu şekilde tutuyorsunuz. O kendi kendine nasıl çırpılması gerektiğini bildiği için ona göre kendi hızını kendi arttırıyor. Yani ayrıyetten altıya yediye de getirseniz o durur. Çünkü o kendi ayarını burada başlatıp krema olana kadar hızını kendi arttırıyor. İsterseniz buradaki M işareti de son hızda yapmanızı sağlıyor ama elinizi tutup yapmanız gerekiyor. Ve aynı burada göründüğü gibi şimdi gösteriyorum. Kendini parka alıyor. Parka alırken hala dönüyor. Bu aşamada asla dokunmamanız gerekiyor. Şimdi kaldırabiliriz. Bu aparatın en güzel kısmı buralarında kauçuk olması. Çok güzel topluyor kremayı, kurabiye hamurunu veya çiğ köfteyi. O aşamada size çok güzel kolaylık sağlıyor. Haricinde merak ettikleriniz olursa lütfen yorumda yazın. Cevaplamaya çalışalım. Biz Türkiye'de bununla ilgili herhangi bir kutu açılımı görmediğimiz için paylaşmak istedik. Sorularınız varsa yorumlarda paylaşın lütfen.